Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün çilekli dondurma yapacağız. Malzemeler: 300 gram dondurulmuş çilek, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket sıvı krema, yarım su bardağı süt, 4-5 damla limon suyu. Hazırlanışına geçiyoruz. Çilekleri derin dondurucudan çıkarttım. Dışarıda 5-10 dakika beklettim. Şimdi rondoya alıyorum. Üzerine şekeri ekliyorum. Çilekler püre haline gelinceye kadar rondodan geçireceğiz. Küçük parça kalmayacak şekilde rondodan güzelce çilekleri püre haline gelinceye kadar geçirdik. Şimdi sıvı kremayı ekliyorum. Limonun suyunu ekliyorum. Sütü ekliyorum. Malzemeler birbirine karışıncaya kadar rondodan geçireceğiz. Malzemeler güzelce birbirine karıştı. Şimdi uygun bir kaba dondurmayı boşaltıyorum. Dondurmayı ağzı açık şekilde derin dondurucuya kaldıracağız. Derin dondurucuda 1,5-2 saat bekleteceğiz. 2 saatin sonunda derin dondurucudan dondurmayı çıkarttım. Şimdi çatal ile güzelce karıştırıyorum. Çatal ile 2-3 dakika güzelce karıştırdım. Şimdi ağzı açık şekilde tekrardan derin dondurucuya kaldıracağız. Bu işlemi 1,5-2 saat aralıklarla 3-4 defa yapmamız gerekiyor. Dondurmanın kıvamı için bu işlem önemli. Son kez derin dondurucudan dondurmayı çıkarttım. Şimdi çatal ile güzelce karıştırıyorum. Artık dondurmanın kapağını kapatıyorum. Derin dondurucuya kaldıracağız. Derin dondurucuda bir gece bekleteceğiz. Bir gecenin sonunda derin dondurucudan dondurmamızı çıkarttık. Şimdi servis yapacağız. Dondurma kaşığını önceden ıslatırsanız dondurmanızı daha rahat servis yaparsınız.
Dondurmamız hazır. Biz çocuklarla bu nefis dondurmayı severek tüketiyoruz. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.